Burada yapması gereken en önemli şey birincisi karın kaslarının geliştirilmesidir. Karın kaslarını geliştirmek için çok ağır sporlara ihtiyaç bile yoktur.
Öyle mi?
Sadece bu kişiler öncelikle diyafram nefesiyle karın kaslarını geliştirmeye başlayabilirler. Yani sadece karnını göbüşünü indirip kaldıraraktan nedir? Karın kasını çalışmaya bir açılış yapabilirler yani en azından.
En azından.
Sonra başkalarına geçebilir.
Derin bir nefes mi bu?
Tabii derin.
Şişirip indirip.
Yani belini özellikle unutmayın, karın kasları çalıştırırken en önemli unutulan kasımız transvers kasımızdır. Yani o karnımızı boydan boya geçen kasımızdır. Bunu da en güzel çalıştıran spor nefes çalışmasıdır.
Nefes.
Yani beli önden aşağıya doğru çeken egzersizdir bu. Yani önden arkaya çekmemiz. İkincisi çalıştırılması gereken ikinci kas grubumuz gluteal dediğimiz o popo kaslarıdır. Yani kalçamızı arkada en kabarıklığı oluşturan kasımızdır.
Hı hı.
Burada da en önemli çalıştırılması gereken şey, unutmayın, aslında ağrıyan tarafınız değil, sessiz kalan tarafınızdır.
Öyle mi?
Tabii ağrıyan tarafınız yük altında kalmıştır.
Zaten güçlü olan tarafa biz.
Yani derse gelenler derse gelmeyen fırçasını yerler.
A!
Değil mi? Ya öyledir.
Bu aynı şey şu an.
Ondan dolayı sessiz kalan kişi, tarafınız çalışmayan tarafınız.
A, a!
Onu çalıştırmak için de bu kişiler, yani fazla kilosu olan kişiler binasının içerisindeki merdivende, yani veya bir basamakta veyahut da bir e, yüksek bir ne bulurlarsa oradan o parmak uçlarında duracaklar ve sadece zayıf olan tarafı çalıştıracaklar.
Çok önemli.
Yani inip kalkacaklar parmak ucunda. Yani topuğu boşta kalacak bu kişilerin, inip kalkaraktan zayıf tarafını çalıştıracaklar.
Hımm.
Bu da onları yormayan bir egzersizdir. Ama o ilk kırk gün, yani onların bir sonraki kırk güne hazırlanmalarına yardımcı olacaktır. Çünkü bu kişiler hareket etmek istiyorlar, zayıflamak istiyorlar, yaza hazırlanmak istiyorlar ama o isteklerinin altyapısını doldurmaları lazım. Üçüncü kas grubu da unutmayın. Bu kişiler yürürken bacaklarını kaldıracak takatleri olmadığı için ne yapıyorlar? Gövdelerini hareket ettirerekten çalışmak zorunda kalıyor, yürümek zorunda kalıyor.
Hımm.
Bu durumda da özellikle de bacağın dış yanları bunlarda zayıflamaya başlıyor.
Zayıf kalıyor.
Yani abduktör dediğimiz, yani dış kaslar zayıflıyor. Yani üç kas grubunu çalıştıracaklar bu kişiler. Ee, karın kasları, iki popo gluteal kaslar, üç bacağın dış yanları.
Bacak.
Ve en önemli dördüncü madde ise mutlaka bu kişiler sağla solu kaybetmiş kişilerdir.
Çok önemli.
Yani sağ sol koordinasyonunu kaybetmiş kişilerdir.
Yani eşit değildir demiş.
Evet, eşitlikten ziyade koordine çalıştıramıyorlar.
He, tamam. Has eee, şey çalışıyor.
Koordine çalıştıramadıkları için bunlar hafif, yavaş ritim dansları yapmaları lazım. Hem enerji harcarlar, hem kalori yakarlar, hem de kesinlikle.
Hem mutluluk hormonu mis.
Tamam. Onun için bu kişilere en önemli tavsiyem kendilerine uygun, yavaş ritimleri içeren danslar, komşusunu çağırsın, ondan beraber yapsın.
Ritimli.
Veyahut da işte ya, <laughs> e, çünkü bu kişilerin en önemli madde önce mutlu olmaları lazım.
Ay, apartmanda deli gibi düşüp. <chuckles>
Mutlu olduktan sonra harekete geçme gücünü kendinde bulmaya çalışıp başlayacak.
Ay, ne güzel.
Ondan dolayı son kez söyleyeyim, üç kas grubu, bir de ayak koordinasyonu başlangıç egzersizi olsun bunların.
Peki.